Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu görsel dersimizde Silverlight 4 ile beraber gelen ve gelişmiş olan aslında artık biraz da Commanding yapısından bahsedeceğiz. Yani tabii Commanding yapısından bahsederken Silverlight developerlar için çok tanıdık bir şey değil zaten. WPF developerlar için bilinen bir konu. Fakat Silverlight tarafında elimizde olmayan bir özellikti. Ve bu özelliği kapatmak için tabii harici frameworkler geliştirilmeye başlanmıştı aslında. Fakat Silverlight 4 ile betasıyla beraber bu özelliği şu an inceleyebilir durumdayız. Biz de bu görsel dersimizde hani bir bakacağız. Hani özellik olarak runtime'da gelen özelliğin yanı sıra hani ne farklılaşıyor ve neden böyle bir şeyi kullanalım, ona bakıyor olacağız. Tabii bu noktada hani ufak bir uyarım olacak. O da şu: hani göstereceğim şey bir anlamda farklı bir yazılım geliştirme stili olarak da kabul edilebilir. Bu yazılım geliştirme stilini kabul edip etmemek veya kullanıp kullanmamak tamamen size kalıyor aslında. Fakat önemli olan genel geçer bir doğrunun bulunmadığı. Yani bu göstereceğimiz şey, bu videoda göreceğimiz şey her projede kullanmak zorunda olduğunuz bir şey kesinlikle değil. İstediğinizde kullanabileceğiniz, faydaları olan ve belki de zararları da olan duruma göre bir teknik diyelim. Zaten demolarımızı yaparken göreceksiniz neleri değiştirdiğini vesairesini detaylı olarak göreceğiz. Şimdi ilk başta bir Silverlight projesi yaratıp hemen tabii ki ben başlayayım. Yapacağımız örnek yine çok basit bir örnek olacak. Örneğimizde yapmak istediğimiz şey bir text box ve bir de buton koyarak text box içerisindeki değişikliğe göre örneğin butonun aktif veya deaktif olmasıyla beraber butona basıldığında da text box içerisindeki metnin gösterilmesi. Yani bir butonum var. Bastığımda text box içerisindeki metni bana gösterecek. Ama eğer text box içerisinde herhangi bir metin yoksa o buton çalışmayacak. Yani basılı olmayacak, aktif olmayacak. Böyle bir mekanizma istiyoruz aslında. Böyle bir mekanizmayı normal şartlarda nasıl yaparız? İsterseniz bir ona bakalım. Hani ben hemen txt metin diye yeni bir text box ekledim. Bir de buton ekleyeyim. Btn tıkla diyelim buna da. Content'inde de isterseniz tıkla yazsın. Böyle basit bir buton ve text box ikilisi. Bunları da bir stack panel içerisine alalım ki rahat rahat görebiliyor olalım. Görsel tarafımız bu kadar. VB tarafına geçiyoruz. Dediğim gibi çok klasik bir şekilde yapıyoruz. Hani şu anki bilgimizle nasıl yapardık bu uygulamayı? Büyük ihtimalle txt metinin bir kere text change'ini yakalardık ki butonu enable veya disable yapabilelim. Ve burada da string is null or empty metodunu kullanarak txt metin içerisindeki text'i bir kontrol ederdik. Sonrasında da btn tıklanın is enabled'ını true veya false şeklinde set ederdik. Hatta belki şunu şöyle bir şekilde de ayarlayabiliriz.
Şöyle toparlayalım. Şuraya da bir not koyduk mu tam tersini aktarmış olacağız. Yani eğer boş değil ise enable olsun, boş ise olmasın gibi bir kod buraya yazmamız gerekecek. Sonrasında da butonun click'ine gideceğiz tabii ki. Butonun click'inde de bir message box koyarak yine txt metinin içerisindeki, ups, şöyle yapalım, text'i gösteriyor olacağız. Şimdi yazdığımız koda bakarsanız hani yazdığımız kod epey bir aslında görsel tarafla ilişkili. Zaten UI elementlerle ilgili bir kod yazıyoruz. Hani görsel nesnelerle ilgili bir karar mekanizması veriyoruz ve bu kodun da hani dediğiniz gibi görsel arayüzle ilişkili olması, iç içe olması çok normal gibi gözükebilir. Fakat aslında bunu da ayırmak isteyebiliriz belirli durumlarda. Çünkü şu anda hani ekranda gördüğünüz uygulamada bir şekilde text box bir combo box'a çevrilirse bizim arkaya geçip bu kodu tamamen değiştirmemiz gerekecek. Çünkü hani combo box'ın selected item'ı farklı, osu farklı, busu farklı. Oysa aslında yine yapmak istediğim ben combo box'ın içerisindeki item'ın belki de text'i boş mu değil mi? Hani böyle bir şey var mı, yok mu kontrol etmek istiyorum. Veya işte buton değiştirilmiş olabilirdi, isimleri değiştirilmiş olabilir bu nesnelerin. Yani veya benim projemin başka bir yerinde de böyle bir işlevselliğe ihtiyacım olabilir gibi senaryolarda bizim sürekli geriye dönüp, çünkü baktığınızda referans sayımız epey fazla. Bir kere burada bile referansım var. Hani TXT metinin text change'ini yakalıyorum arka planda. Bir kere bunun değişmesi lazım. Sonra bunun değişmesi lazım. Şunun değişmesi lazım. Aynı şekilde buradaki event'ın değişmesi, bunun da değişmesi lazım. UI elementle ilgili referanslarım çok fazla. Ve bunlar kodumun içerisinde. Kötü olan tarafta o. Oysa ben isterdim ki belki bu referanslar başka bir yerde olsun. Yani şu VB dosyasının içerisine bulaşmasın bunlar. İşte commanding yapısı bunu sağlıyor. Commanding yapısı sayesinde siz UI elementlerle ilgili olsa da, yani görsel kısımla ilgili olsa da kodunuz bunu aslında görsel kısımla daha da ayrıştırmanızı sağlıyor. Yani görsel kısım aslında burası XAML. Yani XAML ile bu XAML'la ilişkili olsa da arkadaki VB'yi olabildiğince birbirinden uzaklaştırma amacını güdüyor aslında. Peki bütün bu hikayeyi nasıl yapıyoruz? Hani birincisi ben şu event'ları vesaireleri bir sileyim ve bunu kapatalım. Şimdi benim burada bir XAML dosyam var. Arkaya yeni bir VB dosyası daha ekleyeceğim. Bir klasik VB class'ı yaratıyor olacağız. Fakat tabii bazı değişiklikler yapacağız sonra üzerinde. Şimdi bir tane class ekledim. Burada önemli olan şey, diyelim ki buna işte tıkla command diyelim. Şöyle düzgün yazayım.
Command nesneleri yaratırken, commandler yaratırken önemli olan şey bunların iCommand interface'inden yaratılıyor olmaları. Yani onu implemente ediyor olmaları aslında. Ve Enter'a bastığım anda gördüğünüz gibi iki tane metot ve bir de event geldi. Can execute, execute ve can execute changed adında. Şimdi burada önemli olan şey şu. Birincisi execute. Yani bu command, bu komut çalıştırıldığında yapılacak işlemi biz buranın içerisine yazıyoruz. Bu komutun çalıştırılıp çalıştırılamayacağına karar veren metod ise burası. Bakın, geriye boolean döndürüyor. Ve bu değişikliği haberdar eden event da burada. Yani bu interface'i implement ederek aslında biz bunu yapmış olduk. Peki parametre nedir? Parametre aslında bizim text box'tan gelecek olan text'imiz olacak işte. Çünkü komut çalışacak, gelen parametreye göre bir kere çalışıp çalışmamasına karar vereceğiz. Çalıştığında da büyük ihtimalle gelen parametre ile ilgili bir işlem yapıyor olacak. Şimdi o zaman yazalım. Hemen uzun uzun yazacağım, hani anlaşılması daha kolay olsun adına. Hemen string is empty kontrolümüzü yapalım. Parametremin boş olup olmadığını kontrol ediyorum. Eğer boş ise geriye false döndürüyorum. Değilse geriye true döndürüyorum. Burada çok daha karışık kodlar olabilir veya daha basit de yazılabilir bu. Yani kontrol kodumu buraya yazmış oldum. Execute kodunda ne yapacağım? Execute kodunda yine aynı işlemi yapalım. Basit bir şekilde. Aslında parametreyi bir message box'la göstermek istiyorum. Yani şimdilik bu kadar basit. Ups, şöyle yapalım. Ve böylece işlevsellik kısmını halletmiş oldum ve command'imi yaratmış oldum artık. Şimdi sıra geliyor bu command'i nasıl kullanacağımıza. Bu durumda main page XAML tarafına geçiyorum ve hani XAML'ı açacağım şöyle doğrudan. Birincisi, arka tarafta yaratmış olduğum bir class'ı kullanabilmek adına buraya bir tabii ki namespace yaratacağım. Hani herhangi bir isimle olabilir bu. Ve gidip Silverlight Application 17'yi seçiyorum. Sonrasında yaratmış olduğum class'tan bir instance alabilmek adına, ups, pardon, bu arada user control'ün resources dictionary'sini bir alalım. Bunun içerisine bir instance alıyor olacağım. Bakalım eğer gelmez ise, çünkü biraz önce gelmedi. Şimdi geldi. Evet. Tıkla command buraya geldi. Tıkla command'den bir kopya alıyorum. Adını da doğrudan tıkla command veriyorum. Şimdi bu command'ı aşağılarda bir yerde kullanacağız. Nerede kullanacağız? Tabii ki butonumuzda kullanacağız. Butonun command diye bir özelliği var artık. Ve ben bu command'e static resource olarak yukarıdaki tıkla command'imi vereceğim. Bağladım. Peki command'in alacağı parametre ne olacak? Onu da belirtmem lazım. Ve burada command parametre de var. Şimdi parametre nereden gelecek? Text box'tan gelecek. Text box'ın text'inden gelecek. O yüzden bir element binding kullanacağım. Binding diyorum. Nesini bind edeceğiz? Text'ini bind edeceğiz. Kimin? Element name. Ups, şöyle yapalım. Txt metinin ve modu da two way olarak set edelim.
Ve binding işlemini de tamamlamış oldum böylece. Yukarıdaki txt metinin text'ini alıyorum ve buraya tıkla command'i de yerleştirmiş oldum ve kaydettim. İşte aslında bu kadar basit. Böylece ne yapmış olduk? Bizim arkada bir işlevselliğimiz var. Bir parametre alıyor, bir şeye karar veriyor ve bir şeyler yapıyor. Biz ise burada o işlevselliği alıp, o command'i alıp, o komutu alıp, o komuta yollanacak olan parametreyi ve hangi komutun nereden çalıştırılacağını tamamen artık XAML'da karar verebiliriz. Yani burada başka bir text box, başka bir buton olabilirdi. O da aynı komutu çalıştırabilirdi fakat parametreyi de başka bir yerden alıyor olabilirdi. Burada görsellikle ilgili değişiklikler hiçbir zaman bizim arkada yazmış olduğumuz VB dosyasında bir değişiklik gerektirmeyecek. Çünkü o VB dosyası içerisinde ne bizim hani butonun adı geçiyor. Hani loading'i bitsin, şöyle bir VB dosyasına geri geçip bakalım isterseniz. Ne butonun adı geçiyor, ne text box'ın adı geçiyor, kimsenin adı geçmiyor. Yani bu kod artık tamamen izole olmuş durumda. Aslında doğrudan görsel nesnelerle alakalı olmasına rağmen onlarla ilişkisi epey bir kesilmiş durumda. İsterseniz uygulamayı bir çalıştıralım ve ortaya nasıl bir manzara çıkıyor görelim. Epey basit bir şekilde bakın, tıkla düğmesi şu anda çalışır durumda değil, tıklayamıyorum. Text box içerisinde bir şey yazdığım anda tıkla düğmesi aktif hale geliyor ve tıkladığımda da bana H harfini gösterir durumda. Böylece rahatlıkla command'ler yaratabilirsiniz. Tabi burada diyeceksiniz ki ben sürekli böyle tek tek command'ler mi yaratacağım, işte sürekli buraya resource olarak mı alacağım, ondan sonra hani bu işlemleri sürekli tekrar tekrar etmek durumunda mıyım? Bunu kolaylaştırmanın kısmi bir yolu var aslında. O da şöyle bir şey yapabiliriz. Bu tıkla command'e bir aslında constructor veririz. Ve bu constructor içerisinde de şöyle koyalım. Constructor içerisinde de parametre olarak şurada yapılacak işlemleri alıyor olabiliriz. Yani ne işlem yapacaksan bana parametre olarak ver. Ben onları sonra bir şekilde yapayım. Bunu nasıl ilerletebiliriz? Bunu ilerletebilmek için birincisi hani buraya iki tane parametre alacağız dedik ve fonksiyonları alacağız. Çalıştırılacak olan fonksiyonları. Fonksiyonların parametreleri ile, kendi iç parametreleri ile yaratacağımız bu tıkla command'i eşleştirebilmek adına bunu jenerik bir class olarak yaratabiliriz. Hemen şöyle yapalım. Ki böylece fonksiyonlar yaratılırken de rahat bir şekilde, doğru bir şekilde yaratılabilsin. İki tane de private değişkene ihtiyacımız olacak. Bu fonksiyonları tutacak olan. Bir tanesine diyelim ki işte execute action diyelim. As new action diyelim. Evet. Action of t olsun.
Bir tane tabii şuradaki new'i silmem lazım bu arada. Bir tane de private, bu da can oops, execute action olsun. Ups, şöyle yapalım. As bunu da bir function olarak alalım. Geriye de zaten boolean döndürüyor olacak. Bu şekilde iki private field'im var. Bunlar da constructor'da verilmiş olan değerleri saklayacağız ve aşağıda da onları çalıştıracağız. Böylece artık ben istediğim zaman dışarıdan bir tıkla command yaratıp yaratırken de hem can execute'u hem de execute action'larını dışarıdan verip ilerleyebileceğim. Yani sürekli bu kodu baştan yazmam gerekmeyecek. Birazcık hızlandırmış olacağım kendimi. Şöyle yapalım. X action as action of t. İkinci parametresi de can x action as function of t ve boolean. Evet, boolean. Olduğuna göre gelelim hemen me nokta execute action'ı şuradan seçeyim. Eşittir x action olacak. Me nokta can execute action ise eşittir can x action olacak. Evet. Süper. Şimdi aşağılarda da tabii bunlar artık içeriye implemente edilmeyecek. O nedenle ben ne yapacağım? Can execute action'ı çağıracağım. Şurada parametre olarak da hani kendi parametremi vereceğim. Aslında bunları casting'ini de yapmak lazım ama VB'de olduğumuz için rahatlıkla kendisi yapacaktır zaten casting'ini. Şurada da execute action'ı çalıştıracağım artık. Burada da parametreyi verelim gitsin. Tamam. Şimdi burada bu arada return yazmamız lazım tabii. Çünkü bunu geri döndürmemiz lazım. Oradan gelen boolean'ı bizim de geri döndürmemiz lazım. Böylece jenerik bir hale çevirmiş oldum ben tıkla command'imi. Bunu bu şekilde kapatıyorum. Artık binding için kullanacağım sınıfta ayrı bir sınıf olacak. Ayrı bir view modelim olacak aslında. Onun için bir VB dosyası daha ekliyorum. Buna da isim olarak view model diyelim. View model içerisinde de bir tane property'm olsun. Fakat bu property bir read only property olacak. Geriye aslında bizim command'i döndürecek. O nedenle şöyle bir hemen read only property alalım. Command'imizin adı tıkla olsun. Zaten şöyle hemen iCommand olarak verebiliriz. Dediğim gibi set'i olmayacak, get'i olacak sadece. Ve return'de de ben yeni bir aslında ne yaratacağım?
Biraz önce tanımladığımız tıkla command'de yaratacağım. Hani ismi biraz daha jenerik vermek anlamlı olabilirdi aslında ama tıkla command of diyor. Parametreleri doğru verebilmek adına ben de diyorum ki string olacak bu zaten. Ve benden iki tane parametre istiyor aslında. Bir tanesi execute action'ı istiyor benden. Öbürü de can execute action'ı istiyor. Execute action'ı bir sub yaratarak şuraya parametre diyelim. Hemen verebilirim. Execute action'da messagebox.show parametreyi hemen göstereceksin bana messagebox ile diyorum. İkincisinde ise bir function'ım olacak. Function'da yine parametre alacak. Geriye de bir boolean döndürecek. Bu function'da işte return, bu sefer pratik yolu kullanalım isterseniz. String nokta is null or empty parametre. Not koyalım başına da tersini döndürsün. Böylece gördüğünüz gibi iki tane function'ımı hemen buradan verip hemen tıkla command'imi yaratıp bunu da bu property'de return etmiş oldum. Şimdi artık bu view modelin bu command'ini XAML'ımızda binding için rahatlıkla kullanabiliriz. Ne yapacağız? Şuraya geleceğiz. Diyeceğiz ki tabi tıkla command diye bir şey yok artık. View modelin gelmesi lazım. Bir projeyi ben bir build edeyim isterseniz ki build ederken de şu an evet, güzel, tamam, hata vermedi. Hemen bir denemek istiyorum ama birazcık yavaş ilerliyor sanırım. Evet, geldi. Evet, view modelimi alıyorum. Buna bir isim vereceğim. Adı da view model olsun yeniden. Çok önemli değil. Artık sadece bunu alarak şu arkadaki içerisinde birden çok command'im var ise eğer sadece şu bölgeyi kopyala yapıştır da ilerlemeniz yeterli olacak. Bütün command'leri bunun içerisine ulaşabileceğiz. Ama ulaşabilmemiz adına root elementime de data context olarak benim tabii ki view modelimi vermem lazım. View modeli verdikten sonra aşağıda binding olarak kullanırken doğrudan binding deyip tıklayıvereceğim artık. Çünkü view modelin içerisindeki tıklayı bind etmiş oluyorum. Buradaki arka taraftaki hikayemizde aynı view modelin içerisindeki tıkla command'ini bind etmiş oldum. Hani başka bir düğmem olsaydı yine binding deyip başka bir command'in adını verebilirdim şu arkadaki class içerisinde. Böylece sürekli işte resource tanımlamam vesaire gerekmeyecek. Zaten hepsini almış olacağım. İçerilerindeki command'leri rahatlıkla burada birden fazla defa kullanabilirim. Her seferinde iCommand yaratmama gerek yok. Çünkü constructor'larla beraber burada da doğrudan yaratabilir durumdayım.
Hani gördüğünüz gibi iş aslında birazcık uzadı gibi de duruyor. Çünkü işte ICommand'imi yaratıyorum. Sonra ondan bir instance alıyorum. Function'ı veriyorum. Validasyonu veriyorum. İşte o alıyor, öbür tarafa bind ediyorum falan derken mekanizma birazcık karışıyor. Çünkü burada bile neredeyse 3 layer, hani 3 layer değil de hani 2 layer yaratmış olduk. 2 katman yaratmış olduk. Ve hani farklı katmanlar yaratıyor olmak tabii ki özellikle farklı amaçlara sahip kodları farklı katmanlara alıyor olmak tabii ki projelerinizin geliştirilme sürecini kolaylaştırabilir. Geliştirilme demeyelim de projenizin geliştirilme sürecinin yönetimini kolaylaştırılabilir. Fakat bu katmanlar arasını birbiriyle konuşturmak için ve bu katmanları ayrı ayrı yaratabilmek için de ek bir emek harcandığı açık ve net ortada. Yani gittik onu yarattık, command'i yarattık, o fonksiyonu verdik, bu sub'ı verdik, şu parametreyi oradan al, buradan al vesaire. İlk örneği hatırlarsanız işte text box'ın text change'ini yakalamış, butonda da message box'ta göstermiştik. Hani aslında çok daha pratikti, çok daha hızlıydı, sonuç odaklıydı. Ama baktığınızda orada da arayüzde bir şey değiştiği anda benim tekrar geri dönüp bütün kodlarımı değiştirmem gerekecek. Ha, burada da öyle bir şey gerekmiyor. İşte tam da bu noktada esas soru işareti şu: sizin buna ihtiyacınız var mı yok mu projenizde? Yani arayüz öyle yani değişecek mi değişmeyecek mi bunları öngörmek zor olabilir fakat hani bu karar aslında ona bağlı. Bu kadar esnekliğe ihtiyacınız var mı? Yok mu? Çünkü eğer bu esnekliğe ihtiyacınız yoksa burada harcadığınız emeği boşa harcadınız demektir. Hani bu esnekliği edinebilmek için bir emek sarf ediyorsunuz. Ekstra bir çaba gösteriyorsunuz. Fakat bu esnekliği hiçbir zaman kullanmıyorsanız da bu sefer yapmanızın hiçbir anlamı yok. Yani bu kararlar tabii projeye göre verilmesi gereken kararlar. Duruma göre değişken kararlar. Fakat bu kararları verebiliyor olmak güzel. Çünkü Silverlight 4 öncesinde bu mekanizma yoktu. En azından Silverlight 4 Beta ile bu commanding yapısının geldiğini görebiliyoruz ve ihtiyacımız olan yerlerde rahatlıkla kullanabiliriz. Umarım görsel dersimiz, videomuz faydalı olmuştur. Bir başka görsel derste görüşmek üzere.